Net sayısı doğruların adedinden yanlışların dörtte birinin çıkarılması ile elde edilir. Dolayısıyla x eksi diyoruz. Yanlış sayısı da 40 eksi x'tir. Bunu 4'e bölüyoruz. Çıkardığımız zaman da net burada 30 oluyormuş. Payda eşitleyelim. Burada 4 var. 4x deriz. Eksi 40 artı x olacak. Eksiyi parantez gibi dağıttığımızda eksi 40 artı x bölü 4 eşittir 30 bölü 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada 4x artı x'ten 5x oldu. Eksi 40 eşittir. 4 çarpı 30'dan da 120 yapar. Bunu diğer tarafa atarsak 5x eşittir 160 yaptı. 5'e böldüğümüzde x yani doğru sayısı buradan 32 olarak bulunur. Boşların işleme etkisi yok. Dolayısıyla 80 soru değil 76 tane soru üzerinden yapmamız gerekiyor işlemi. 76 tane işaretlemiş. Bunlardan x tanesi doğru dersek geriye kalan 76 eksi x tanesi yanlıştır. 4 yanlış bir doğruyu götürdüğüne göre doğrulardan yanlışların 4'te 1'i çıkarılıyor ve 56 tane net. Bu nete eşitleniyor. Burada payda eşitleyecek olursak burası 1. 4 ile genişletiyoruz. 4x yaptı. Eksiyi yansıtalım buraya. Eksi 76, eksi ile eksi artı oldu. Artı x. Buradan da diğer tarafa atarsak 4 çarpı 56 olur. 4x artı x 5x yapar burada. Eşittir diyoruz. Burası 224 yapar. 76'yı da üzerine toplarsak eklediğimiz zaman 300 yapar. 5'e böldüğümüzde x değeri buradan 60 olarak bulunur. Yani 60 tane doğru yapmıştır. Toplam 76 tane işaretlediği için yanlış sayısı 16'dır. 60 tane erkek var, 20 tane kadın var. Her bir evli çiftte hem erkek hem kadın olduğu için evli çift katıldığında hem erkeklere hem kadınlara birer kişi katılmış olur. Kaç tane evli çift katılırsa x tane diyelim. Dolayısıyla geldiği zaman erkeklere x tane, kadınlara da x tane ilave olacak. Bu durumda erkek sayısı kadınların iki katı olacak. Eşittir dersek bunu komple parantez içine alıyoruz. Yeni durum bunun iki katı olacak. Buradan düzenleme yapalım. 60 artı x eşittir 40 artı 2x yapar. X'i sağ tarafa alırsak burada x kaldı. 60'tan da 40 çıktığında 20 olur. Yani 20 tane çift gelmesi gerekiyor. Yusuf'un parasına Y, Burak'ın parasına B diyelim. 100 lira verirse diyor. Yusuf'tan 100 lira çıkacak. Burak'a 100 lira gelecek. Bu durumda paraları eşit oluyormuş. Burak Yusuf'a 200 lira verirse, yani Burak'tan 200 lira çıkacak. Yusuf'a 200 lira gelecek. Böyle durumda Yusuf'un parası Burak'ın parasının 4 katı oluyormuş. Bu şekilde eşitlik diyoruz. Bu denklemi çözelim.
Y eksi B diyecek olursak 100'ü diğer tarafa attık, 200 oldu. Parantezi açarsak 4B eksi 800 eşittir Y artı 200'dür. Bunu sol tarafa alırsak 4B eksi Y eşittir. Buradan 1000 lira olur. Altına yazalım. 4B eksi Y eşittir 1000. Taraf tarafa toplayalım. Buradaki y'leri götürelim önce. 4b eksi b'den 3b olur. Topladığımızda da burası 1200 yapacaktır. B değeri buradan 400 lira olarak bulunur. İki tane denklemden herhangi bir tanesinde yazarak y'yi bulalım. Şuraya yazarsak 400'ü diğer tarafa atarız. Eksi 400 olduğu için artı geçer. Y değeri de buradan 600 lira bulunur. İkisinin paraları toplamı buna göre 1000 liradır. Başlangıçta üstteki kum miktarına x gram diyecek olursak toplam 60 olduğu için alt tarafta 60 eksi x gram olacaktır. Her saniye yukarıdan 2 gram kum çıkacak, alt tarafa ilave edilecek. 10 saniye sonra x eksi 2 çarpı 10'dan 20 üst taraftan eksilir. Eşittir diyoruz çünkü eşitleniyor deniyor. 60 eksi x'in üstüne bu 20 gram ilave edildiği için artı 20 diyeceğiz. Buradan x'i çekelim. Eksi x'i sol tarafa atarsak burası 2x olur. Eksi 20 sağ tarafa artı diye geçer. 60 artı 40'tan 100 olur sağ taraf. 2'ye böldüğümüzde de x değerini 50 olarak buluruz. Kaç ay sonra biriktirdikleri paralar eşitlenmiş olur? X ay sonra. Birinciye baktığımız zaman 1800 lirası var. Artı diyoruz. Her ay 100 lira üzerine eklenecek. X tane ay sonra x çarpı 100 lira olacak. O zaman eşitlenecek. Burada 600 lira parası var. Artı diyoruz. Yine aynı süre geçecek. Burada da 200 200 ilave edildiği için ay başına 200 lira eklenmiş olacak. X ay geçtikten sonra bunlar birbirine eşitlenecek. Her iki tarafı öncelikle 100'e bölerek buradaki sıfırlardan kurtulalım. Daha sonra da düzenleyelim. Burası 18 artı x, diğer tarafta 6 artı 2x yaptı. Bu tarafa atarsak x oldu. 6'yı diğer tarafa atarsak 12 oldu. Demek ki 12 ay sonra biriktirdikleri paralar eşitlenmiş oluyor. Birinci bilgiyi yazacak olursak tek sayıların başlangıçtaki adedine A, çift sayıların adedine B diyelim. Bunun 3 katı kadar ekleniyor. A artı 3A'dan 4A oluyor. Çiftlerde B tane olduğu için 2 katı kadar ekleniyor. Toplam 3B oluyor. 4A ile 3B'nin arasındaki fark, adet farkı 70'miş. 70 tane daha fazla var.
Diğer durumda yine A ve B varken 2 katı kadar tek, 3 katı kadar çift eklediğimizde buradaki sayılar da birbirine eşit oluyormuş. Şimdi orantı özelliğini kullanacak olursak 3A eşittir 4B olduğunda A'ya 4K, B'ye de 3K diyebiliriz. K cinsinden yazalım. Sonra bu K değerlerini burada yerine yazarsak 4 çarpı 4K'dan 16K olur. 3 çarpı 3K'dan da 9K olur. 16K eksi 9K'dan 7K gelir. 7K eşittir 70. Zaten baktığımızda 4K ile 3K A ile B'nin toplamıdır. Yani ilk kümedeki eleman sayısıdır. O da zaten 70 olarak bulunmuş oldu. Hangi sayının x 2 katının 2x 6 eksiğinin eksi 6 çeyreği. Çeyrek 4'te 1 demektir. Öyleyse 4'e bölüyoruz. O sayının 4 eksiğinin x'ten 4 çıkarıyoruz. Yarısı 2'ye bölüyoruz. Çıkarılırsa deniyor. Şu iki parça arasına eksi yazıyoruz. Eşittir. Yine o sayı deniyor. Baştaki sayımız x'ti. 6'da 1'i elde edilir. Bölü 6 diyoruz. 4, 2 ve 6'nın en küçük ortak katı 12 olduğu için ortak paydamızı 12 yapalım. 3 ile 6 ile ve 2 ile genişletelim. 3 ile çarparsak bunu 6x eksi 18. 6 ile bunu çarpıyoruz ama başında da eksi var. Eksi 6 ile x'i çarptık. Eksi 6x. Eksi 6 ile eksi 4'ü çarptık. Artı 24. Alt tarafta paydamız 12. Eşittir diyoruz. Bunu da 2 ile genişletirsek 2x bölü 12 olur. Paydaları ortadan kaldıralım. Her iki tarafı 12 ile çarparız. 6x eksi 6x sıfırlar. 24'ten 18 çıktı. 6. Diğer tarafta 2x var. 2'ye böldüğümüzde x değerini 3 olarak buluruz.